Evet arkadaşlar, bugün on dokuzuncu günümüz. Şöyle yumurtaları kontrol edeceğiz. Artık çevirmeyi bıraktık. Bunda da altıncı günümüz. Bunları da çevireceğiz. Ee, nemimizi yükseltmeye çalışıyoruz. elli bire kadar çıkartabildik. Çok su koymamıza rağmen fazla yükselmedi. Ben de battaniyeyle güzelce bir sardım. Ee, şimdi yumurtalara ilk başta bunları çevirelim. Ondan sonra en son bunlarda çatlak var mı yok mu diye kontrol ederiz. Evet, çevirmeye başlayalım. Bunları da en son e, civcivler çıkınca hepsi boş dolu olarak kontrol ederiz. Ondan sonra boşların hepsini çıkartırız. Bugün on dokuzuncu gün. üç gün sürse çıkım. Bu da altıncı günde. üç daha yaparsak dokuz, yani dediğim gibi dokuz güne kadar zaten oluşan oluşmuştur içinde. Ona göre ayarlama çekeriz. Boşları çıkartırız. Hem de bize de boşluk olur. Rahat döndürürüz. Bir yandan da yumurtalar birikiyor. İnşallah onları da tekrardan kuluçkaya koyacağız. Bakalım hayırlısı. Hiç bakmadım bunların içine. Ben de sürpriz olaraktan en son gün bakacağım. Evet, bunların hepsini çevirdik. Şimdi yumurtalarımıza bakalım. Evet, şimdi bakalım. Teker teker var mı bir çatlak falan? Şu anda bunda gözükmüyor. Buna bakalım. Bunda da gözükmüyor. Bakalım. Bunda da gözükmüyor. Bunda da gözükmüyor. Bunda da gözükmüyor. Ha, bugün on dokuzuncu gün. Gözükmüyor. Daha hiçbirinde şu anlık gözükmüyor. Bakalım.
Ama sanki bir tanesi vuruyormuş gibi çıt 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 ediyor. Eğer yakalarsam videoda paylaşırım.